Evet. Dinliyorum Cihan Şansalan, buyur.
Başka bir yerde konuşalım.
Ha niye?
Değil mi?
Ha? Edeceğin hakaretleri duyacaklar diye çekiniyor musun? Hadi et. Et burada et hakaretlerini dinliyorum.
Melek.
Ne? Teşekkür mü bekliyorsun sen? Ha? Teşekkür mü bekliyorsun benden? Beni içeriden çıkarttığın için benden teşekkür mü bekliyorsun? Ha? Ne oldu? Teşekkür etmedin ama bak ben senin ayağına geldim. Hadi Melek bana bir teşekkür et mi diyeceksin? Etmeyeceğim. Tamam. Git savcıya söyle benim ifadem yanlıştı de. Beni gerçekten vuran Melek'ti de beni tekrardan içeri tıktırt. Ama yine de beni içeriden kurtardığın için sana minnet etmeyeceğim.
Bana niye söylemedin?
Neyi ya? Ha? Neyi?
Melek. Bana niye söylemedin?
Hamile olduğumu sana niye söylemedim?
Ha. Herkes biliyordu yani, öyle mi?
Herkes biliyor. Herkes bilecek, tamam. Ben kimseden çekinmiyorum. Ben kimseden de utanmıyorum.
Ya benim de bilmeye hakkım vardı.
Şalo!
Neye hakkın var senin? Ha? Neye hakkın var Cihan? Sen değil miydin onca lafı benim ağzıma tıkan? Ailene kötü niyetle sızdığımı düşünen Cihan. Hangi haktan bahsediyorsun bana? Hangi hak Cihan? Sen benim ikizimi inlettin acılar çekerken benim karşımda inlettin Cihan. Sen ne hakkından bahsediyorsun ya? Bana bak, senin hiçbir şeye hakkın yok, tamam mı? Değil benim hamile olduğumu bilmeye, benim sesimi duymaya bile hakkın yok. O yüzden şimdi benim evimden defol git. Bir daha da benim sakın hayatıma girme. Sakın. Şu saatten sonra senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Çık git.
Şuradan çıkıyoruz, kapı orada. Şu taraftan Tahsin sen ev sahibisin. Şuradan çıkıyorsun.
Dur. O karnındaki bebeğin babası benim yalnız, onu bil.
Ha, ona inanıyorsun sen. Ne oldu? Hani düzenbaz, dolandırıcı, şans alanlardan büyük lokma koparmak için her şeyi yapabilecek kadar karaktersiz bir kadın olduğuma inanan adam. Taşıdığım çocuğun senin olduğuna mı inanıyorsun?
Bak Melek, o karnındaki çocuk senin olduğu kadar benim de çocuğum. Anladın mı? Sağ salim doğmasını istiyorum.
Yani?
Yanisi şu Melek. O çocuğa zarar vermene izin vermeyeceğim. O çocuk doğacak. Çünkü o çocuk şans alan. Anladın mı beni?
Bak senin zararın o şans alanında.
Anladın mı?
Duydun beni?
Tamam Cihan bak tamam ortada bir çocuk var. Senin de söz hakkın vardı. Dinledim ben bunu ama.
Yok abi. Tamam haklısın. Haklısın, ortada bir çocuk var. Ama o çocuğun üstünde senin hiçbir hakkın yok, tamam mı?
Öyle mi?
O çocuğun annesi benim.
Hakkım yok öyle mi?
O benim bebeğim. Benim.
Siz istediğiniz kadar konuşun. O çocuğun babası benim, anladın mı? O çocuğun babası benim.
Konuşma!
Annesi benim o çocuk.
Babaymış.
Benim o çocuğun babası.
Konuşma!
Görüşeceğiz.
Babaymış. Terbiyesiz herife bak ya.
Hadi otur hadi.